Desteklemeli ve ağırlık vermelidir diye rahatlıkla ifade edebiliyorum. Bir de hocamın ifadesinde biz bununla ilgili, ki bunlar çok önemli ürünler, bir de üretimiyle tüketimi arasında çok kısa zaman olan ürünler. Özellikle Samsun organik tarımsal üretim noktası önemli bir merkez. Zaten bir altyapı var. İşte Doğu bölgesinde üretim yapılabiliyor. Ve oradaki üretimi de şartnameyi, kiralama şartnamesini oluştururken gerçekten üretim yapabilecek.
Hem Konya Büyükşehir Belediyesi, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı ve Avrupa Birliği ile projeler yürütüyoruz. Üretmekle ilgili çalışmalar yürütüyoruz ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Bakanımız da söyledi. İklim değişikliğiyle ilgili hazırlıklar yapıldı. Büyük bir yapıya dönüşecek. Ben buna inanıyorum. Onun için emek veren herkese teşekkür ediyorum. Atıklardan tesisinden elde ettiğimiz suyun bitkisel üretimde kullanılmasıyla ilgili bir çaba sarf zaten. Onun için bilgi birikimimizi dost kardeş ülkelere, üretmek isteyen herkese paylaşmaya da hazırız. Özellikle pandemi döneminde gıda ithalatına getirilen yasaklar ülkelerin bu konuda daha fazla adım atmasını sağlamış oldu. Tabii üretim üretim konuşuyoruz ama belki sözlerin başında şunu söylemek lazım. Üretimle birlikte konuşacağımız bir konu da israf. Hakikaten çok büyük emeklerle soframıza gelen ürünlerin israf edildiğinde de şahitlik ediyoruz. Dünyanın bir tarafında ürünler israf edilirken bir tarafında da açlıkla boğuşan bir kitle var. Onun için bence Tarım Şehirleri Birliği'nin önemli misyonlarından birisi de israfın önlenmesi olmalı. Ve tüm politikalarımızda olduğu gibi burada da kimseyi geride bırakmadan toplumun her kesimini içine alan çözümler üretmek zorundayız. Konya sadece kendisi için üreten bir şehir değil, hem coğrafi büyüklüğü hem ürün çeşitliliği açısından adeta Türkiye'nin gıda güvenliği için çok önemli bir noktada bulunuyoruz ki Konya'da üretim UNESCO tarafından dünyanın ilk yerleşik şehri kabul edilen Çatalhöyük'te bulunan buğday tanelerinden anlaşıldığı üzere 10.000 yıldır kesintisiz devam ediyor. Bizim topraklarımızda insanlar 10.000 yıldır tahıl başta olmak üzere önemli ürünler üretiyorlar. Konya 42 bin kilometre kare yüz ölçümüyle Türkiye'nin en büyük ili. 1 milyon 890 bin metrekare hektarlıkta tarım arazisine sahip. Büyükbaş hayvancılıkta, süt üretiminde şeker pancarı, buğday, arpa, fasulye, mısır, havuç, kiraz, kimyon ve lale gibi ürünlerde Türkiye'nin en büyük üreticisi.
Bununla birlikte küçükbaş hayvancılıkta, yumurta üretiminde, patates, bezelye, haşhaş, kavun ve vişne gibi ürünlerde de ikinci sırada üretici. Yani saydığım ürünlere bakarsanız Türkiye'nin temel ihtiyaçlarında ya en fazla üreten şehir ya da ikinci sırada üreten şehir konumundayız. Tabii Konya'nın coğrafi büyüklüğü özellikle ilçelerimiz arasında ürün deseni, ürün çeşitliliği açısından da çok büyük bir avantaj oluşturuyor. Büyükşehir Belediye'miz ve ilçe belediyelerimiz bir taraftan da bunların coğrafi tescillerinin alınması ve bununla ilgili süreçlerin takibiyle ilgili çalışmalar yürütüyoruz. Biz de yeni ürünlerin ortaya çıkması konusunda ciddi manada çalışmalar yaptık. Uluslararası Tarım Şehirleri Birliği hakikaten çok hızlı bir genişleme sağladı. Ben burada destek olan herkese teşekkür ediyorum. Birinci formu Kocaeli'de gerçekleştirmiştik. Bugün Samsun'dayız. Bütün belediye başkanlarımızla istişare halindeyiz. Asıl önemsediğimiz konu, bizler burada yaptıklarımızı anlatıyoruz ama özellikle masanın o bir tarafında arkadaşların bir araya gelmesi, konuşması, tecrübelerini paylaşması, bunun kayıt altına alınması, yurt dışından gelen misafirlerimizin sisteme dahil edilmesi. Çünkü bazı bölgelerde tarımsal üretim hala insan gücüyle yürütülüyor. Bu hem ülkemiz için bir fırsat hem misafirlerimiz için bir fırsat. Çünkü biz tüm dünyada Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hep kazan kazan politikasıyla süreçleri yürütüyoruz. Kimseyi sömürmekle ilgili bir derdimiz yok. Tarihimizde de böyle bir şey yok zaten. Onun için bilgi birikimimizi dost kardeş ülkelere, üretmek isteyen herkese paylaşmaya da hazırız. Bu toplantılar buna da büyük bir vesile oluyor. İnşallah burası tarımın, hayvancılığın, üretimin konuşulduğu, iklim değişikliği ile ilgili hazırlıkların yapıldığı büyük bir yapıya dönüşecek. Ben buna inanıyorum. Onun için emek veren herkese teşekkür ediyorum.